Arıcılık Gündemi programından merhabalar. Programımızda bu hafta Muğla Arıcılık Müzesi'nde Muğla İli Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Veli Türk ve 2. Başkanı Yılmaz Kaya ile birlikteyiz. Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle Veli Bey, sizden başlamak istiyorum. Birliğinizin tarihçesi, kuruluşu, üye sayınız hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Birliğimiz 2002 yılında kuruldu. Tabii öncesinde arıcılarımızın bir sahibi yoktu. Birlikte arıcılarımız aslında yani sesinin duyulabileceği bir çatı altında toplanmış oldu. Ondan sonra tabii ilk önce böyle bir birliğimiz yoktu. Yani İl Tarım'ın bünyesinde biraz bir görev yapıldı. Sonra burayı sağ olsun şu anda Türkiye Arıcılar Birliği Başkanı olan kurucu başkanımız Ziya Şahin Muğla'ya kazandırdı. Ve burada içinde bulunduğumuz müzeyi de onun sayesinde biz sahip olduk. Kendisine buradan sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Yaklaşık bizim 4150 üyemiz var. O gündür bugündür işte burada bu binamızda kurumsal olarak hizmet veriyoruz. Evet.
Alayım dilerseniz. Evet, içinde bulunduğumuz müzede benim bildiğim kadarıyla, yanlışsam lütfen düzeltin, Türkiye'de başka bir arıcılık müzesi yok.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Evet, burası tek sanırım. Bu da gerçekten çok önemli bir başarı. Bu müze kaç yılında kuruldu acaba?
Bu müze tabii birliğimizin yapılmasıyla birlikte bu ekipmanlar, burada görülen kabartmalar, resimler toplanmaya başladı. 2013 yılında Muğla Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne ruhsat için başvuruldu ve şu anda ruhsat bir müzedir burası. Dediğiniz şekilde ben de şimdiye kadar böyle bir müze görmedim. Muğla'mıza bunu kazandıranlardan dolayı da teşekkür ederim. Güzel bir müze. Burada amaçlanan şey bizden önceki atalarımızın bu işi nasıl yaptığı, hangi zor şartlar altında arıcılığa başladıkları, hangi ekipmanları kullandıkları, nasıl bugünlere geldik. Bunlar tamamen burada görsellerle anlatılıyor. Hakikaten de yeni nesillerin, öğrencilerin buraya gelip buradan ilgiyle takip edip ders alıp gittiklerini görüyoruz. Evet.
Aslında Muğla'ya baktığımızda arıcılık potansiyeli çok yüksek bir il. Hatta dünyada çam balının ana vatanı diyebiliriz. Bu noktada Muğla İli Arı Yetiştiricileri Birliği'nin faaliyetlerini hem sizden hem de Yılmaz Bey'den duymak isteriz.
Evet.
Çambalı denince tabii ilk akla gelen iller Türkiye'mizde Muğla'dır. Yaklaşık üretilen çambalının %80'i Muğla'mızda üretiliyordu yangından önce. Büyük bir yangın yaşadık. 2021-2022, yani küresel ısınmanın yanında, kuraklığın yanında yangınlarla birlikte aslında çambalımızı büyük oranda kaybettik. Yaklaşık yangınlardan önce bizim ortalama burada ürettiğimiz çambalı 25 bin, 30 bin ton civarındaydı yıllık kapasitemiz. Yangınlarla birlikte asıl balın da kaynağı olan sahalarımızı tabii kaybedince bu 2500 lira kadar düştü. Yeniden geçen yıl, işte bu sene daha da umutluyuz da, geçen yıl bayağı bir yani 10-15 bin ton civarlarına doğru yaklaştık. Bu sene yani bu gidişte bakarsak hava şartlarına, böceğin de yeniden canlanıp çoğalmasına bakarsak yani yine 15-20 ton civarında bir miktara geleceğiz diye umut ediyoruz. Bir aksilik olmazsa. Tabii birliğimizin kuruluş amacı nedir? Birlikler arasında üreticilerle devlet arasında bir köprüyü sağlar. Şu anda biz herhangi bir birlik olmasaydı bizim başımız sıkıştığında başvurabileceğimiz bir yer, hafta sonları özellikle resmi kurumlar kapalı bir yer yok. Ama tabii birliklerde herhangi bir arıcımızın başına bir şey geldiği zaman bizi 24 saat arayabiliyor. Yani olağanüstü bir durumlarda, kazada, şunda bunda sürekli birinin emrindeyiz biz. Başına bir şey gelmesinin yanında herhangi bir yerde sorun yaşadığı zaman, gittiği yerde bir olumsuzlukla karşılaştığı zaman direkt biz araya giriyoruz. Kurumlarla uzlaşmayı yapıyoruz. Tabii devletimizin bu konudaki teşviklerini duyurmak, onları arıcıya ulaştırmak yine bizim görevlerimiz içinde. Yani ben şunu benzetiyorum birlikleri. Birlik üyesi olmayan kişilerin çatısı olmayan bir evde yaşadığını düşünün. Her türlü olumsuz şartlara karşı maruz kalabilir. Soğuğuna, sıcağına, bütün sıkıntılara karşı kalabilir ama birliklerde çatısı altında toplanan kişileri her zaman bütün etkenlerden korur. Korumak için elinden gelen görevi yapar. Bunu yangında gördük. Yani yapılan yardımlar, yaşananları, sıkıntıları aşmakta birlik çok büyük rol oynadı. Ya işte biliyorsunuz yaptığımız kongrelerde, yaptığımız etkinliklerde bütün bu yaşanan sıkıntıların ötesinde yani arıcılarımızı nasıl en iyi şekilde arıcılık yaptırabiliriz? Verimi nasıl arttırabiliriz? İşleri nasıl kolaylaştırabiliriz? Devlet imkanlarından nasıl faydalandırabiliriz? Bu konuları sürekli biz birlik olarak arıcılarımıza aktarıyoruz. Elimizden geldiğince. Evet.
Dilerseniz Yılmaz Bey'e uzatalım
Buyurun.
Şimdi buna ilaveten şunu diyebiliriz.
mikrofonumuzu.
Mesela örnek bizim İç Anadolu Muğla'mızın %95'i gezginci arıcılıkla uğraşıyor. Mesela bu kazalarda ekipler kurduk. İç Anadolu'da herhangi, Allah göstermesin, arıcımızın başına herhangi bir trafik kazası veyahut da olağanüstü bir durum olduğunda bizim İç Anadolu'da ekiplerimiz var. Hemen onları yönlendiriyoruz. Onun haricinde mesela özel hastanelerde %10'u indirimli MAYBİR üyesi olanlara Muğla'daki bazı özel hastanelerimiz var. Oraya gidip herhangi bir sağlıkla ilgili sorunları inşallah olmaz da olduğunda %10 indirimli bakım var. Her türlü röntgeninden tut, girişteki ilginç muayeneden hepsinde %10 indirimli var. Onun haricinde 400 metrekare kapalı bir alanımız var. Burada arıcılarımızın şeker ihtiyacına veyahut da arıcılıkla kullanılan malzemelere orada istediğim şekilde depolayıp arıcımızın günübirlik evine götürmesine gerek yok. Şu anda da mesela depomuzda bütün arıcılarımızın şekerleri mevcut. Oradan istedikleri zaman gidip alıp arılarını götürebiliyorlar. Bunun gibi faaliyetlerimiz var. Onun haricinde işte bizim en büyük şeyimiz, bugün de gezdik, ıslah arılığımız var. Islah arılığımızda Muğla arısına ıslah ediyoruz. Bugün de işte genç çiftçilere Muğla arısının devamı için, Muğla çambalının devamı için bakanlıkla bir proje geliştirdik. Bu proje dahilinde bugün 4 tanesi yapay, bir tanesi de suni olmak üzere arı dağıttık. İnşallah bu Muğla arısının en büyük özelliği Muğla çambalının üretimine en iyi katkı sağlayan arı. Bu yöreye uygun ıslah edilmiş. İnşallah artık küresel ısınmadan dolayı zor şartlarda arıcılık yapılıyor ama bugün bakanlık olarak desteklerin artırılması, çeşitlendirilmesi, bugün nasıl bir mazot gübre desteği olarak ÇKS'da farklı bir destek modeli varsa bunun mutlaka arıcılık üzerinde de olması gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Birazdan o konuya geleceğim ama ondan öncesinde yaptığınız çok önemli faaliyetlerden bahsettiniz ama onun dışında çam balı ile ilgili yaptığınız ya da Basralı böceği ile ilgili yaptığınız projeler olduğunu da biliyoruz. Bu noktada da MAYBİR'in gerçekten önemli katkıları var sektöre. Bu anlamda da teşekkür ederiz. Hep çam balıyla anıyoruz aslında Muğla'yı ama Muğla'da başka arı ürünü üretilir mi? Arıcılarımızın genel olarak eğilimi nedir? Hangi arı ürününü üretmeye daha yatkınlar? Onu da sizden öğrenmek isteriz aslında. İlinizin arıcılık potansiyeli tam olarak nedir?
Yani dediğiniz gibi bizim aslında üretim modelimiz çambalına yönelik. Yani geleneksel bir çambal üretimi söz konusu. Yani Muğla'nın arıcısı yani çambal olmadan bu işi yapması biraz zor, düşünülemez. Çünkü Muğla arısının özelliğinden bahsedecek olursak çok çoğalan bir arı özelliğimiz var. Çok oğul yapan, koloni içerisinde yani 60 bin, 70 bin, 120 bin civarında arısı olan başka bir ırk yok. Onun da sebebi şu, Muğla arısı Gıra gittiği zaman çoğalıp döndüğünde çam balını en dayanıklı arı yapıyor onu çok çoğaldığı için. Çünkü çam balı yaparken arı bir taraftan da arının çok hızlı bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Kan kaybettiğini görüyoruz ve kovan içerisinde arının çok azalarak yani neredeyse yok olmaya doğru gittiğini görüyoruz. Mesela bir Kafkas'ı, bir karniyolu buraya getirdiğin zaman aynı ortamda tutun. Tamam bal verimi belki aynıdır ama işin sonunda Kafkas'ın tükendiğini görürsünüz. Ama Muğla arısı ne kadar zayıflasa da 2-3 çerçeve kadar düşer. Yani burada farkını orada gösterir. Yani Muğla arısının genetiğinde zaten çam balı var. Yani gittiği zaman gırda çoğalma içgüdüsüyle çok çoğalır, oğula gider, bal biriktirmesi yapmaz. Bir karniyol gibi, bir Kafkas gibi yani artık Ağustos'tan sonra bala dönmez. Çoğalmaya devam eder. O biliyor ki buraya dönecek, çam balını da kışlık yiyeceğini alacak. O içgüdüsel olarak onda genetiğinde o var. Öyle olunca bizim arımız bu yönüyle de polinasyonda çok fark eder. Yani Muğla arısı, biz gezginci arıcıyız. Yani burada kalıp da bizim herhangi bir bal üretme şansımız yok çam balından hariç. Ha, bizim arı gittiği zaman ayçiçeğinde bal yapar. Ama bir karniyorlar rekabet edemez. Yapar. Orada asıl bizim arının görevi polinasyondur. Yani Muğla arısı Trakya'ya gittiği zaman, Eskişehir'e, Konya'ya gittiği zaman tarımsal üretimde çok büyük rol oynar. Neden? Çok çoğalma içgüdüsü dolayısıyla polene çok gider. Bala değil de polene. Poleni ziyaret ettikçe de orada hem kültürel tarımda olsun hem doğal tarım şeyde bitkilerde olsun tozlaşmayı sağlıyor. Ve öyle olunca da hakikaten tarıma %60-70 oranında katkı sağlayan arının en başında Muğla arısı gelir. Yani bu arımızın öyle bir özelliği de var. Yani biz tabii babalarımızdan, atalarımızdan görmüşüz. Bizde hep ön planda çam balı vardır. Yani çam balı da başka yerde yok aslında. Bir yönüyle çam balının olması gayet de normal. Ayçiçek balını Türkiye'nin her tarafında bulabilirsin. Ama çam balı kısıtlı. Yani bu çam balını biz en iyi şekilde üretmeliyiz ve bunu yapacak olan en iyi arı da Muğla arısıdır. Evet.
Burada ilaveten şunu söyleyelim. Artık bu küresel ısınmadan dolayı çam balı sekteye uğramaya başladı. Bazı yıllarda verimler iyi oluyor, bazı yıllarda rekolteler az oluyor. Mesela biraz önce Veli Başkanımızın dediği gibi mesela iyi yıllarda 25 bin tonları bulabiliyoruz ama olmadığı yıllarda 6-7 bin tonlarda kalabiliyoruz. Giden sene örnek atıyorum bu farklı ürünler üzerine artık hani Muğla'da ne yapabiliriz mesela bal haricinde, çam balı haricinde ne üretebiliriz diye düşündüğümüz sağ olsun Tarım İl Müdürlüğü, Sanayi Ticaret Müdürlüğü ve Valilik vasıtasıyla giden sene bir proje yaptık. 60 genç arıcımıza, bayanlar öncelikli olmak şartıyla propolis, arı sütü, perga gibi ürünlerin nasıl üretilir sertifikalarını verdik. Bunlarla ilgili nasıl alet ekipman dağıtıldı. Bunun gibi şeyler, ürünlere artık Muğla'mızı yerleştirmek zorundayız. Çünkü artık küresel ısınmada şu bir gerçek. Bir önceki yıl bir sonraki yılı aratmaya başladı. Çambalımız yangınlardan dolayı alanlarımız çok küçüldü. Yaklaşık 66 bin hektardan 11 bin kusur hektar alan Kızılçam Ormanı yangınlardan etkilendi.
Bunun sadece yanan yeri, bir de bunun yanmayıp da ısıdan dolayı etkilenen alan daha fazla. Onun için mutlaka yan ürünlere arıcımız yöneliyor. Özellikle polen ve propolis üzerinde epey bir çalışma yapıldı. Projeler gerçekleştirildi ve arıcımızın %30, %40'ı artık bu tarafa yöneldi yani. Teşekkürler.
Evet, şimdi aslında arıcılarımız çam balı odaklı bir üretim yapıyorlar ama arı ürünlerinin çeşitlendirilmesinin gerekli olduğunu biz de zaten her zaman duyuruyoruz. Şimdi şöyle, arıcılarımız doğanın el verdiği ölçüde ürünlerini üretiyorlar ama bu noktada MAYBİR nasıl bir rol üstleniyor? Sizin markalı ballarınız var, bal satış da gerçekleştiriyorsunuz. Arıcılarımızdan bal alıp bunu şişeleyip satışını gerçekleştiriyorsunuz. Hani onu da anlatabilirseniz çok sevinirim. Bir de arı ürünlerinden bahsetmişken Maybir'in şöyle ayrıcalıklı bir noktası var. Apiterapi ürünleri işleme merkeziniz. Evet. Var, bununla ilgili de sizden bilgi almak isteriz açıkçası.
Evet, tabii biz uzun bir uğraştan sonra Muğla Çambalı'nın coğrafi işaretini aldık. Yani bu büyük bir başarı, bir marka. Bu ad altında yıllardan beri süre geldiği gibi balımızı şu anda paketleyip, bizim de iktisadi kuruluş üzerinden balımızı paketleyip satmaya devam ediyoruz. İşte bizim bu satışımızı en çok arttıracak olan faaliyetimiz biraz önce bahsettiğiniz Api Muğla. Api Turizme yönelik Api Muğla paketleme tesisi GEKA destekli projemiz aslında güdümlü ve Muğla'nın ilk güdümlü projesi. Çok önem verdiğimiz, özellikle biraz önce Yılmaz Başkanım da bahsettiği şekilde yangınlardan sonra çare arayıp da bu arıcımızı nerede istihdam ederiz, hangi ürünlere yönlendirebiliriz işi yangınlardan sonra çıktı. Çünkü önceden öyle bir derdimiz yoktu. Bize çambalı yetiyordu. Bizim hedefimiz çambalıydı. Ama tabii alışa geldiğimiz bir arıcılık modeli var. Bu ürettiğimiz çambalını kaybedince bir de alışkanlık olmuş arıcılık yapmamız gerekiyor. Tabii yaparken de bir gelir elde etmemiz lazım. Çambalını kaybedince gelir nereden elde edeceğiz? Bu alternatif ürünlere yönelme düşüncesiyle GEKA'nın da desteğiyle biz devasa bir aslında fabrika gibi üretim alanı yapalım dedik. Biz de Gavacı'da olan kendi arsamızdan yer verdik. Bir dönüm kusur. Buraya 600 metrekare kapalı alanda biraz öncemiz bal paketleme, bunun yanında polen, propolis, arı sütü, pergadan elde edilecek yaklaşık 12 tane mamul ürün olacak. Bunun altısı şu anda piyasada var, altısı da yok. Bunun Teknopark'ta inovasyonlar yapıldı. Ürünler yavaş yavaş ortaya çıkarken bir taraftan biz bunun tescilini yaparken bir taraftan da işte son aşamaya geldik. Biraz önce de Ticaret Odası Başkanımı aradım. Sordum ne durumdayız diye. Şu anda fayanslardan sonra artık makineleri indirip ayın sonunda faaliyete geçeceğimizi söyledi.
Tabii deprem olunca biz şöyle bir şey yaşadık. Yani bizim mevcut paramız, bizim Maybir'in arsasındaki alana yetecek devasa bir fabrika yapmaya yeterliydi. Deprem olunca ya da ekonomik sıkıntılardan kaynaklı bir gecikme yaşadık. Öyle olunca paramız yetmeyince şu anda biz geçici olarak Muğla Ticaret Borsası'nın altında, binanın altında bize bir yer tahsis ettiler. Orada faaliyete başlayacağız. İleride yine kazandıkça, gelirimiz oldukça arsamıza geçip yani Türkiye'de bir ilki yapacağız. Ama paketleme tesisi ben şimdiye kadar görmedim. Belki özellerde vardı. Devlette zaten yok. Birliklerde de yok. Burada ilki yapacağız. Bu adımdan sonra da bu ürünlerimizi biz işte otellerimizde, mini satış yerlerinde satışa sunup eczanelerde gıda olarak, takviye gıda olarak satışını yapıp, çünkü eczanelerde de davet ettik ve tüm Muğla'daki STK'lar olsun, işte İl Tarım Müdürlüğü için içinde, üniversite işin içinde, bütün kurumları birleştirerek yapıyoruz biz bunu. Bir güç birliği yaptık burada. Ve epey bir yol aldık. Bu güç birliğinde de bize en büyük desteği veren bundan önceki valimiz Orhan Tavlı Bey'di. Yani hepimizden heyecanlıydı. Bu iş yapılmasını hala takip ediyor. Soruyu kendine buradan teşekkür ederim ayrıca. Sonuna geldik. Bir ay sonra inşallah tesisimizde makineler şu anda geldi. Hepsi alındı. Yerleştikten sonra da ürünlerimiz de yavaş yavaş tesisçinin altından üretime başladığımız zaman arıcımız bulamadığı, kaybolan uçan balın yerine polen üretecek, daha güzel para kazanacak. Yani şöyle düşünelim. Yani burada miktar az ama katma değeri yüksek. Diyelim ki 300 teneke bal getirmeyecek ama 30 kilo üründen 300 tenekelik balın parasını alacak. Onu yaşayacağız inşallah. Böyle alternatif bir tesisimizle açmayı dört gözle bekliyoruz. Arıcımız da bekliyor. Bunun tabii eğitimleri yapıldı. Burada süt verecek, şey verecek arkadaşlarımızın eğitimi tamamlandı. Tesis kurulduğunda sözleşme aracılık modeliyle kimden ne alacaksak anlaşaraktan ürünlerimizi alacağız. Bu güzel bir adım bizim için, Muğla için. Muğla arıcılığının geleceği için. Ve benim düşüncem bir basamak daha Muğla arıcısını yükseltecek bu tesis. Öyle düşünüyorum. Evet.
Evet, inşallah arıcılarımızı da arı ürünleri üretimi konusunda teşvik edeceğini düşünüyorum ben de. Şimdi gerçekten hani ilin arıcılık potansiyeli çok yüksek. Anlattığınız şeyler de çok keyifli, çok umut verici şeyler ama son olarak toparlarken hem sizden hem Yılmaz Bey'den tüm Türkiye'de hatta tüm dünyada arıcılık sektöründe bazı sorunlar yaşanıyor. Bunu biliyoruz. Ama özellikle iliniz bazında arıcılık sektöründe yaşadığınız sıkıntılar nelerdir? Yetkili makamlardan neler bekliyorsunuz? Onu da buradan duyurmayı çok isteriz.
Bu soru en önemli soru. Yani şu soruyu sormanız bütün hepsinin ne bedel? <laughs> Yani evet. Ya tabii sonuçta biz büyük bir yangın atlattık. Yani mega bir yangındı. Bunu devletimizle, milletimizle hep birlikte sardık yarasını ve arıcımızı o içine düştüğü çukurdan çıkardık, kıra gönderdik, bal üretmeye devam ettik. Ama bu arada biz bu telaşa içindeyken, çam balımızı kaybettik, yeniden geri getirmeye derdindeyken bazı fırsatçılar diyelim, arıdan olmayan ürünlerin adına bal yazarak raflara doldurdular.
Bizim arıcımız bu sıkıntıyı atlattıktan sonra bal üretti. Balı tenekesine koydu. Bekliyor, müşteri gelecek, yok. Ya ne oldu dedik. Neden bu ballar çam balına talep yok? Önceden revaçtaydı. Bir baktık ki yani bütün işte sağda solda her yerde her türlü balı taklit etmişler. Yani bir düşünün. Bu ülke dünya çapında arıcılıkta, kovan sayısında ilk ikiye giriyor yani dünya çapında. Birdir, ikidir, üçtür en fazla. Hem üretim hem arıcılık yönden. Böyle bir ülkede ama bu kadar taklit balların rafları doldurması yani çok saçma. Yani kabul edilemeyeceğimiz bir durum. Sonuçta taklit ballar, tağşişli ballar bizim üretimimizi zora sokarken, arıcımızın umudunu kırarken tüketenler tarafından da sağlık yönden düşünmek lazım. Yani hem tüketici hem üreticiyi düşünerekten bunlara izin verilmemeli. Ha bunlara izin verilecekse o zaman başka bir ad altında satsınlar. Hangi ürün üret bizim için önemli değil. Üretebilirler. Ama balın adını kullanmasınlar. Bal nedir bal? Arıdan elde ettiğimiz ürünün adıdır. Peki ortada arı yok. Ürün çok ama her türlü ürün var. Yani çam balı dahil, narinciye dahil bütün çiçek balını yapıp raflara koymuşlar. Bizim maliyetimiz 130 liraydı geçen sene. Adamların satış fiyatı 60 lira 70 lira. Biz çünkü arı yaşatmak zorundayız. Arıya bir masraf etmek zorundayız. Onlarda öyle bir şey yok. Ortada arı yok, arıcı yok. Getir malı işle paketle ver. Haliyle onların fiyatı normal. Zaten ortada bal yok. Bal değil o. Ama balın adını niye kullanıyorlar? Ben bir örnek vereceğim. Şimdi ben et adı altında bir ürün yapsam da hayvanlar olmayan piyasaya sürsem buna izin verilir mi? Ya da bunu alıp kullanabilir misiniz? Kesinlikle. Peki bala niye izin veriliyor? Yani benim Muğla'mda 900 bin tane kovanım var. 4500 üye bana ait, 6000'e yakın arıcımız var. Ya biz çam balını üretiyoruz. Sahte çam balına ne gerek var ya? 1-1,5 bin liradan sahte çam balını sürdü adamlar piyasaya. Gözümüzün önünde. Muğla'da da var bu. Hem ne dediler? Birinci kesim çam balı 1000 lira. İkinci kesim çam balı 2000 lira. Üçüncü kesim çam balı. Biz bunu dediler. Ocak'ta Şubat'ta sağıyoruz. Yani o kadar da bilinçsizler. Yani Ocak'ta Şubat'ta biz arıyı kışa sokarız. Bunlar bal sağdığını iddia ederekten, tüketiciyi de bilinçlendirmek gayretine girerekten o kadar yanatıyorlar ki, o kadar da gayretliler ki 3000 liraya sahte çam balı dediler. Bu bizim için, arıcılığımızın geleceği için çok önemli bir sıkıntı. Ha biz mazot sıkıntısı yaşıyoruz. Benim arıcım şu anda bir kısım gidemedi. Bunun yanında. Biz gezginci arıcıyız. Bizim Muğla'da %95-98 oranda arıcımız göçmek zorunda. Bu çam balını gelip de yeniden üretmek için. Ve Türkiye'nin her tarafına dağılıyoruz. Ama bu sene ilk defa işte tabii genelde bu sahte ballar yüzünden arıcının elindeki balların kalması ve satılamaması yönünden birçok arıcım gidemiyor. Hala bekliyor burada. Bu gelecek adına, arıcımız adına Çok kötü bir durum. Yani çok sıkıntılı bir durum. Bunun önüne geçilmesi için de en büyük atılacak olan adım bu sahte balların adını değiştirsinler. Ne olarak satılsa satılsın ama bal adını kullanmasınlar. Ben bunu istiyorum buradan sizin nezdinizde. Duyurmak da istiyorum. Yani bu arıcı yaşayacaksa, bu arılar yaşayacaksa bal adındaki ürünlerin adı değiştirilsin. Sadece arı balı baldır. Bunun haricindeki ballar bal değildir. Nasıl başka bir ürünün adı başka bir olmadığı halde satılmaya kalkılmıyorsa, satılamıyorsa, izin verilmiyorsa buna da izin verilmez. Verilmesini istemiyoruz. Bu bir sıkıntı yani. Biz bir taraftan da şey yaptık yani biraz önce bahsettiğim gibi bizim arıcılığımızın temelinde çam balı vardır. Bu sene epey alanda yeni çam balı oluşturmak için transfer yaptık böceler. Gönüllü arıcılarımızla. Yani biz bu çam balını eski düzüme getirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çam balını yine bulduracağız ve arıcımızın hakkı çam balı yemesini, üreticimizin hakkı çam balı yemesini sağlayacağız. Bunda sıkıntı yok. Yeni sahalar oluşturaraktan, yeni alanlar oluşturaraktan. Zaten böceklerimiz yeniden canlandı, yeniden kaybolan böcek çamda görüldü ve bal vermeye başladı yani. Ve bu konuda biz dediğim şekilde gezginci arıcılık yapıp da şu anda çam balına endeksli arıcılarımızla birlikte el ele vererekten yeni sahalar oluşturmaya başladık, oluşturuyoruz da. Bunda başarılı da elde ettik. Ya bu çok önemli. Yani en büyük sıkıntımız şu anda. Arıcının bütün derdi, bütün sıkıntısı başkanım bu sahte ballar ne olacak? Biz bu işi daha ne kadar nasıl yapacağız? Bu şartlarda bu işi yapabilir miyiz? Bu sıkıntımız hep var. Bu bizim sorunumuz değil. Türkiye'nin sorunu maalesef. En başta da bizim sorunumuz diyelim. Evet.
Ya burada ilaveten şunu diyelim ya, mesela bizim 900 bin kolonimiz var. Aşağı yukarı 4190 tane de üyemiz var. Artı biraz önce Veli Başkanım dediği gibi %95'imiz gezginci arıcılık yapıyoruz. Mutlaka girdi fiyatlarının çok yüksek olduğu bir yerde gezginci arıcılık yapmak gerçekten zor bir duruma düştü. Yani gelir olarak epey alt seviyelere indi. Mutlaka bu devletimizin desteklemeleri çeşitlendirilmesi lazım. Bunun üzerinde çalışma yapılması lazım. Çünkü İç Anadolu'ya arıcımız 900 bin koloninin İç Anadolu'ya gittiğini düşün. Bu buradaki doğaya popülasyon yapıyor. Tozlaşmayı sağlıyor. Yani bunu sadece bal, arı üzerinden düşünmemek gerek. Yani bugün meyvesinden, vişnesinden, kirazından, ayçiçeğinden düşündüğümüzde arının ne kadar önemli bir varlık olduğuna hepimiz farkındayız. Yani bunlar mutlaka gezginci arıcılık üzerine desteklerin artırılması elzem bir durum oldu. Bir de son olarak artık bu konuda değinmemiz lazım herhalde, bilmiyorum artık. İnşallah Apamonya'dan sonra Muğla 8. düzenleyeceğimiz Muğla Çambalı Kongremiz var. Dünyada bu Apamonya'dan sonra ikinci büyük kongremiz, uluslararası bir kongremiz. 24 Kasım 2024'te Türkiye'deki bütün arıcılarımıza Marmaris'te düzenleyeceğiz tekrar. Burada işte bilimin, Türkiye'de yeni çıkan ürünlerin, Türkiye'deki ne kadar değerli hocalarımız geliyor buraya, arıcılık üzerine yeni bir çalışmalar, yeni bir buluşlar varsa bunlarla ilgili toplantılar düzenleniyor, sektör konuşuyor var. Yani o kadar güzel bir kongre oluyor ki her geçen yıl bir üst kademeye çıkıyor. Yaklaşık 2000 kusur kişi katılım sağlıyor. İnşallah bütün Muğla'daki ve Türkiye'deki bütün arıcılarımıza, birlik başkanlarımıza kongremize davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sağ olsun muhtarım çok güzel bir konuya değindi. İkinci başkanım. Kongrede eğitim var. Yeni gelen ekipmanlar, arıcılıkla ilgili bütün gelişmeler var. Bir de kışın bizim arıcımızın tabii imkanı yok. Yazın gırda bayırda burada gelip 3-4 gün tatil yapma imkanı var. En güzeli de akşamları buluşup güzel bir sohbet havası çıkıyor. Yani böyle etkili güzel bir kongremiz var. Prestij yönden de Apimondia'dan sonra en prestijli kongre. Ve son olarak şunu demek istiyorum. Bitkisel ve hayvansal yaşamın sigortası arılardır. Hayatın yani olmazsa olmazı kilidi arılardır. Bunu bu şekilde bilinmesi lazım ve her zaman için her şartta hem arıcıya hem de arılara sahip çıkması lazım. Geleceğimiz için, yaşamamız için, hayat için. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ayrıca biz de 8. Uluslararası Muğla Arıcılık ve Çambalı Kongresi'nin linkini de videonun altına bırakmış olacağız ki ilgilenenler kaydını yaptırabilsinler. Gerçekten hem üreticiler için hem bilim insanları için hem ülkemiz için hem de yurt dışı için çok çok önemli bir kongre. Biz de tekrar sizin nezdinizde kongreye davet etmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz. Umarız tüm sorunların ivedilikle çözüldüğü verimli bir sezon olur.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> İnşallah bir sonraki yayınımızı da umarız Api Muğla'da yaparız.
Temennimiz.
İşler bir hale gelir.
Çok güzel olur, çok güzel olur.
<laughs> Çok çok seviniriz biz de.
Evet. Dört gözle bekliyoruz o günleri. Evet.
Bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, başarılarınız ve çalışmalarınız artarak devam eder umarım. Tabii ki buyurun.
MAYBİR olarak biz Veli Başkanım ve ikinci Başkan Yılmaz Kaya olarak Muğla arıcımıza ve ülkemizdeki bütün birliklerimizin, üye olan olmayan tüm arıcılarımızın inşallah bereketli bir yaz sezonu geçirir, güzel bir çam balı sezonu geçirir. İnşallah arıcımızın yüzü güler bu sene. Teşekkür ederim.
Evet, inşallah. Umarız üretilen ürünler hak ettiği değerden pazarlanabilir. Hem üretici hem tüketici için buna ihtiyacımız var gerçekten. Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki programlarımızda ne konuşmamızı isterseniz eğer TAB TV YouTube kanalı ya da sosyal medya hesaplarından bize yorum bırakabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.